<laughs> Ulan var ya Muhammed, senin ben amına koyayım ya. Ya oğlum ben bu çocuğa küfür edince çok sevinip mutlu oluyorum ya. Ya neyse, son kez. Bu sefer harbiden son kez. Orospu çocuğu Tunahan. Hiçbir zaman son olmayacak. Her zaman ilk başta orospu çocuğu Tunahan. Ayıp ediyorsun kanka vallahi kafam mı güzel falan diye. Bizim her zaman kafamız güzel. Ya o değil. Yolla bakalım videoyu. Ona göre küfür ederim artık. Orospu çocuğu Tunahan. Anasını siktimin evladı. Ben bugün içiyorsam o orospu çocuğu yüzünden içiyorum. Orospu çocuğu Tunahan. Seferinde porno morno çıkıyor ya. Hep orospu çocuğu Tunahan yüzünden bunlar var ya. Yemin ediyorum bak bu orospu çocuğu Tunahan Amerikan'ın oyunlarından birisi ha. Bak bunu çıkardılar. İşte bu yüzden orospu çocuğu Tunahan. Ya geçen yine orospu çocuğu Tunağan'ın anasını sikiyorum. Geldi dedi, abi dedi yapma dedi, Melih abi dedi, o benim annem dedi. Dedim anneni sikerim seni dedim şimdi dedim, benim asabımı bozma dedim. O dedi tamam abi dedi, istiyorsan sikebilirsin yani. Annem senden değerli mi dedi, sen dedi koskocaman S4 Lig'in forum yöneticisisin dedi. Eyvallah. Orospu çocuğu Tunağancım dedim. Ondan sonra ayrıldık yani biz, yani öyle ben hiçbir şeyini görmedim Tunağan'ın. Gayet iyi bir orospu çocuğu. Buradan video orospu çocuğu Tunağan'a doğru gitsin. Bana gelmesin video. Çek kardeşim. Çek. Part 2 olsun. Yaz. Altın harflerle yaz. Tunahan Karadoğan ifşa. Altına da part 2. Orospu çocuğu Tunahan. Hatta ne yaz biliyor musun? Tunahan Karadoğan ifşa da yazma. Orospu çocuğu ifşa yaz. Tunahan üstüne alınsın. Çünkü Tunahan Karadoğan dersek üstüne alınmayabilir. Orospu çocuğu dersek direkt yani direkt atlar altına yorum atar. Ya o değil de muahacum. Muahacum. Bu sayfanın dili olsa da konuşsa Tunağan'ın anasını kaç kere siktim ben burada ya. Bir gün ben gidersem bu sayfadan adminlikten istifa edersem sen atamazsın. Ben istifa ederim. <laughs> Yani ağlar bu sayfa arkamdan ya. Yani Melih Kahraman olsa da orospu çocuğu Tunahan diye ifşa etse diye ağlar ya. Yani ben bir şey demiyorum ya. Orospu çocuğu Tunahan. Neyse bundan sonra anasına küfür etmeyeceğim. Ama son kez. Orospu çocuğu Tunahan.
Bu arada yani biz bu grupta pornoları engelliyoruz. Tamam iyi hoş. Porno reklamı yapanı engelliyoruz da. Bu sayfadan beni niye engellemiyorsun? Tuna'nın anasının pornosunu kaç kere çıkardım ben. Hani kafama takılıyor ikidir, soracağım soracağım unutuyorum yani. Ben bu orospu çocuğunu siktiğimde herkes bunu gördüğünde beni niye banlamıyorsun? Niye yöneticilikten çıkarmıyorsun? Benim kafam oraya gidiyor. Tuna, ifşaların altına şey yazmışsın. Sayın orospu çocuğu Tuna. Hep aynı küfür ediyorsun diye, orospu çocuğu diye. Bu sefer küfür tarzımı değiştirdim. Bu hani seni siktiğim DM var ya, neden bir? Orada elektrik direklerini bilirsin. Bilirsin değil mi? Ananı o elektrik direğine bağlayıp çift hattan sikeyim. Orospu çocuğu Tuna. Tuna, hani biz arkadaşken, ben AFK iken yani daha doğrusu gidip TD'lere atmıştım. Ben de son TD'lere yetişmiştim. 10'a 6 falan bitirmiştim maçı. İşte bu yaptığın yanlışa karşılık senin ben ananı sikeyim öncelikle. Ayrıca Kuma adlı hesabı çalmıştın. Hesabına vs atmıştık. Hesabı vermemiştin. Bu yüzden tekrardan ananı sikeyim. Sonra Kuma hesabına Melih Kahraman çaldı diye millete yaymıştın. Bu yüzden de bacını sikeyim. Yani senin ben ananı, avradını, bacını göt göte bağlayıp daha deminki ses kaydında belirttiğim elektrik direğine bağlayıp çift hattan paralel bir şekilde sikeyim. Ne orospu çocuğu bir insansın ya. Sana küfür edince huzur buluyorum lan. Yani her sabah uyandığımda bir kere anana söveceğim ya. O da istiyor, ben de istiyorum bu küfürü. Evet arkadaşlar, bu duyduklarınız tamamen diss track'tir. Tunahan Karadoğan'a bir iltifat içerikli disimdir. Millet sevgilisine melankolik yazar. Ben Tunahan'a melankolizm yazıyorum. Ha bir de buradan Safa Onur Gürdoğan'a selamlarımı iletiyorum. Bu videoların part 2'si sana patlayacak. Hem de fena bir şekilde patlayacak. Orospu çocukları sizi.
Smoke weed every day.